Otağa geçelim.
<laughs> Bizim otağa geçelim.
<laughs> Sana aş vereyim. Hayır, bu soru benim sorum olabilir mi?
Hayır, <laughs> Hayır, benim sorum. Bunu evde tartışacağız seninle. <laughs>
<laughs> Benim taht sevdan sadece ekran önünde değil.
Kalk tekrar otur, kalk.
<laughs> Sürekli şöyle kalıyorum.
Efendim hoş geldiniz. Bugün sizler için bütün soruları yanıtlayacağız. Ben Rabia Soytürk, yanımdaki değerli arkadaşım Karaca'nın ve Süleyman'ın bilinmeyenlerini, merak ettiklerinizi, hiç kimseye daha önce söylenmemiş olanlarını hepsini yanıtlayacağız.
Korel Cezayirli. Merak ettiğiniz her şey bizde. Asla affetmem. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Affederim ama unutmam. <laughs>
Ona da şaka diyecek misin?
Hayır, o şaka değil. Affederim ama unutmam. Ee, ve kendim için affederim ya. Karşımdaki için değil. Affetmeyince içimde fırtınalar kopuyor çünkü. <laughs> Hiç kızmıyorum. Bence Karaca çok haklı. Haklı olmasaydı bunları yapmazdı. Haklı olan yanlarını görüyorum ve ona çok hak veriyorum. Kızmam. Hayır. Kanımızın biri olması haklı olmasını göstermez. Haksızsa hayır, abime de yardım etmezdim. Bence haksız, yardım etmezdim.
Yani aile senin için çok önemli değil.
Haklılık ve haksızlık daha önemli benim için.
Objektifsin hayata karşı.
Evet. Sen affeder miydin? Sen söyler miydin?
E, hayatımın çoğunu objektif olmaya çalışarak geçirdim. Sonra ailem bana <laughs> ki <laughs> aileci olmak gerekiyor, objektif olmak gerekmiyor.
Hiçbir işe yaramadığını gördüm. <laughs>
<laughs>
Hayır, davranamazdım. Yani evet, Karaca'ya hak veriyorum. Ama gerçek hayatta Karaca olsaydım bana kötülük yapana, kötülük yapmak değil, hakkımı aramak konusunda evet doğru ama yapamazdım ya, o kadar şey değil yani. Planlı programlı kötülük ı-ı, yapamazdım. Bu kadar kötü davranmazdım Akça'yı severdim. Büyük ihtimal bir süre sonra yakın arkadaşım olabilirdi Akça.
Seni tanıyanlar da arkandan aynı şeyi söyler mi?
Ee, söylerler umarım. <laughs> Yoksa hiç tanışmamış sayılırız şu an.
Beklemediğim bir hayvanlar mı?
Hayır, bu soru benim sorum olabilir mi?
<laughs> Hayır, benim sorum. <laughs> Yani değişik değil tabii, çok anım var ama e, özellikle e, ördekleri çok seviyorum buradaki.
<laughs> Kazları.
<laughs> Kaz mı onlar? <laughs>
Koreler soğuk günde kazları story çekip <laughs> onların yanında oluyor.
Yok, çok da güzel, çok asil bir atım var. Ee, Bilginer. Ee, geçen sene de Buğra kullanmış, sürekli şey atıma iyi bakıyor mu diye haber yolluyor. <laughs> Buradan da selam olsun. <laughs> İyi bakıyoruz, çok seviyoruz onu. Çok özel bir at gerçekten. Orada tuzak şey yapma bana. <laughs> Soyadı değil, atın adı. Eski yarışçı, çok asil, çok özel bir at yani. Diğerlerinden çok farklı. Korel olarak ben
Hayır de, hayır de. <laughs> Savaşırdım da.
asla savaşmazdım. <laughs>
Benim bütün her şeyim boşa gitti.
E, dramaturjiyle harmanlarsak burada e, çok önemli bir şey var. Şimdi e, günümüzde bile e, kardeşler bir işte üç kuruş bir şeyin mirası kalıyor. Birbirleriyle kanlı bıçaklı oluyorlar. O dolayısıyla yani demin söylediğim sadece e, günlük verilmiş bir cevap. E, muhakkak taht gibi büyük bir hadise e, ortada olduğu zaman kardeşlerin hepsi onun için bir şekilde savaşacak. Dolayısıyla hani böyle atıp tutmakla olacak şey değil. E, hakikaten karşımızda bir taht olsaydı kardeşimle de çok ciddi mücadeleye girebilirdim Korel olarak. E, şimdi buradan bakınca yok canım buyur sen geç derdim diyorum ama e, bütün e, dizi için kurguladığımız şey de e, Sedat Hoca'nın önderliğinde tam olarak böyle bir konsept, böyle bir düşünce, böyle bir e, kardeşlik.
O zaman aile senin için önemli değil.
Taht daha önemli olabilir.
<laughs> O, öyle oluyor bir şey.
<laughs> Çünkü tahtın olursa ailen olur. <laughs> Bu nasıl bir şey, nasıl hissettiriyor? Oyunculuk olarak e, kolay bir şey değil. Yaşamış birilerini canlandırmak, e, yaşamamış, hayal ürünü olan karakterleri e, oynarken çok daha özgürlük alanın var. Ama yaşamış tarihi karakterleri canlandırırken çok kısıtlı bir alanın var. Her yerinde böyle bir daracık çerçevenin içinde oynamak zorundasın. İşte bir şey yapsan oraya olmaz, bir şey yapsan buraya. O çerçevenin içinde bocalamadan oynamak çok kolay bir şey değil.
Ee, diğer iki projenin dışında bununla alakalı Süleyman karakteriyle alakalı çok tabii e, fazla bilgimiz yok. İşte Çağrı Bey kadar, işte Tuğrul Bey kadar, Alparslan kadar fazla bilgimiz yok ama yine de e, belli bir çerçevenin içinde kalmak zorunda olmak oyuncuya biraz e, büyük bir ödev çıkartıyor. İyi çalışmak gerekiyor. Yani biz bilmiyorum, ben erkek çocuğu, çok erkek çocuğuyum galiba. Kılıçlar, <laughs> atlar filan, <laughs> savaşlar, dövüşler, bağırışlar, hani o açıdan bakınca ben pek bir deşarj <laughs> oluyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Ama bir yandan da e, çok zor bir iş. altı gün boyunca, bir de tek üç dört karakter değil, neredeyse bütün karakterler altı gün boyunca karda, kıyamette, çamurda, bir de tabii hani işte e, coğrafya da çok zor. E, çok ağır çekim yapıyoruz. E, bir sıcak yalıda iki aşk <laughs> sahnesi çekip oturmak da <laughs> bazılarının hoşuna gidebilir, bilmiyorum.
Yani bilemedim.
Yani sen ne dersin?
Mini bir elbise ve topukluyla kışın dışarıda da olmak var. Sahil kenarında ayrılık sahnesi çekmek var.
Hiç değilse kürklerimiz var diyorsun.
Bilmiyorum. <laughs> Süleyman'a önerim birazcık hırs bir adam. <laughs>
<laughs> Ama bir de Karaca olarak mı önerisi? Rabia o kadar zor ki şimdi.
Rabia Karaca'ya
Rabia Süleyman'a dedi ki hırslı ol.
Tamam, evet.
Tamam.
Birazcık hırs bir adam dedim.
Karaca'ya ne dedi?
Karaca'ya da diyorum ki doğru yoldasın, devam et. <laughs> Sevdandan vazgeçme.
Vay.
Karaca ona ne dedi sonra?
<laughs> Bana mı? <laughs> Kızım bu yol yol değil dedi. <laughs> Hmm.
O kadar <laughs> geçti ki üstünden.
Tek ilk günümüz kalabalık bir sahneydi.
Evet, bin üç yüz kişiye kadar vardı.
Obadaydık. Bayağı bir yardımcı oyuncu vardı.
Doğru. Doğru.
Çok sıcaktı.
Çok sıcaktı.
Ee, ne sahnesiydi o? Atlılarla çıkışınız, çıkışınız mıydı sizin acaba? Şeye gidişiniz miydi?
Olabilir. Ben de hatırlamıyorum.
Ben tam hatırlamıyorum ama kalabalık ve çok sıcak olan bir gündü. Obadaydık. Ama herkesin orada olması tatlı bir gündü.
Evet.
İlk, ilk set günü olmasına rağmen fazla iyiydik yani ve samimiydik.
Kalabalık. Ha.
O sıcaklık vardı kalabalıktan dolayı.
Evet.
Çağrı Bey, Süleyman e, ve Şehver Hatun'un Şehver'in ölümü sahnesi inanılmazdı.
Aa, evet, benim için de. Net.
İnanılmazdı.
Orası bambaşka bir şeydi yani. Abi bir dakika dur. Son bölümde eee Fırat'la Ayşegül'ün sahnesi de muhteşemdi.
Ha evet, evet.
Çok iyiydi.
Onun da, o da farklı bir damara vuruyordu, evet.
Çok iyiydi.
Evet ama ailesel değerlere çok güzel e, değiniliyor burada.
Evet.
Yani bu senaryoda kadına olan değer çok çok güzel ya. Benim inatçılığım.
<laughs> Bir şey de varmış yani.
İnatçılığım var, doğru. Burnumun diki.
Ee, Süleyman'ı tam tarif edemeyiz böyle ama hani Süleyman'ın yumuşak e, ve ailevi yüzü de bende vardır.
Ya, evde işime yaraması lazım. Şimdi mumluk falan olabilir. <laughs>
<laughs> Yaramasın canım, anım olsun. Ben mesela kılıcı alırdım yani. Kılıcımı çok seviyorum. Kaç tane savaşa girdim onunla. Sen?
Galiba göz diktiğim bir şey yok. Toprak abinin e, tacı çok güzel. <laughs> Onu, onu çok beğeniyorum.
Aa, bak gerçekten güzel taç.
Hazırlıkta falan arada takıyorum.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Benim taht sevdam sadece ekran önünde değil. Ben,
Ben ben yüzde yüz yaşamak isterdim. Ne olsa biraz daha gerçek bir dünya yani.
ben istemezdim.
Öyle de anlaşıyoruz. <laughs> Pilot olmak isterdim.
Evet, ben de.
Hadi canım.
Evet, biz bunu hiç konuşmuyorduk. Şu an denk geldik. Bir, bir saniye konuşabilir miyim?
Aa. <laughs>
<laughs> Ben de evet. Öyle. Evet, oyuncu olmasaydım yine istiyorum hani böyle eğitim almak gibi bir şeyim var yani.
Aa.
Var böyle on altı aylık, on sekiz aylık eğitimler.
Ben aldım bir de. <laughs> Olaylar çok.
Aldın mı?
Burayı bundan sonrası biz konuşuruz, merak etmeyin.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Ya beni kimse teşvik etmedi.
Ha, hı?
Beni kimse teşvik etmedi. Yani böyle bir yola girdiğimin de farkında değildim. Sadece tiyatroydu. Annemin yolladığı ufak bir kurs. O da hobi olsun diye hafta sonları. Onunla başlayan bir şeydi benim için. Yani televizyona çıkacağım ben, işte televizyonda oyuncu olacağım gibi bir yolculuk başlangıcım yoktu. Kimse de beni böyle böyle yapacaksın diyerek yani oraya kursa yollamadı.
Rüzgar nereden eserse oraya mı gittin peki? Yoksa kader ağlarını ördü mü?
Ee, Kader Ağlarımı ördü.
Güzel. Vallahi hayatta hiçbir şey olamayacaktım. Bari oyuncu olayım <laughs> dedim. Böyle bir şey yani.
İyi dövüşçü olması. Bunu seviyorum.
Hmm. Benimkisi de araştırmacı ruhu olması. <laughs> Çok araştırmacı bir ruhu var.
Valla benim adıma Karaca sahneleri. Kendini dizginlemesi gerekiyor. Öfkesi çok fazla. Ailesi ve çok ulvi bir aşk arasında tercih yapmak zorunda. Aşağı yukarı her yüksek sahnede. E, duygularıyla mantığı arasında tercih yapmak zorunda. E, iyi ve kötü arasında tercih yapmak zorunda.
Abiyle olan son sahnelerde duygusal olarak zorlandım. Yani, yani obaya dönerek başka bir şekilde oynamam gerekirken abinin yanına gelip başka bir şey ifade etmem gereken o kavramayı biraz algılarken zorlandım. Yansıtırken de. <laughs>
<laughs> At avrat silah. <laughs> Net. <laughs> Çok net yani.
Çok doğruydu.
<laughs>
Atavra silah çok iyiydi. Şimdi bunun üzerine de çıkamam. Bunun altında da kalamam.
Gel birlikte debelenelim.
Hadi.
Hırs.
Hırs. <laughs> Lüks.
Lüks. Evet güzel. Hırs, lüks.
Hırs, lüks, süs.
Sıkışmış. <laughs>
<laughs> Diksiyon olarak mesela.
Ya diksiyon olarak çok zor. Ee...
Başta özellikle çok zordu. Şu an sosyal hayatımda zorlanıyorum. <laughs> Çünkü artık sosyal hayatımda yani otağa geçiyoruz.
<laughs> Gerçekten çok zor bir şey ya. Yani ee, şimdi aklına gelmedi ama sen, senden başlayarak anlatayım. Oturuyor, işte bir şey oluyor, hızla kalkması lazım. Mümkün değil, iyi günler. <laughs> Etek sekiz parça, o oradan girmiş, bu buradan <laughs> çıkmış, buradan kalkıp tekrar oturup kalktı.
<laughs> Sürekli şöyle kalıyorum.
Bizim kılıç desen hiçbir yere oturamıyorsun, kalkamıyorsun. Etekler zaten şey, fora. Ee, böyle şey olduk yani, hani davranış şeklimiz değişti.
Evet.
Mesela ben biraz önce şöyle oturdum, <laughs> farkında değilsiniz siz. Eteğimi düzeltip oturdum. İşte kılıcı bir yere yerleştiriyorsun. E, atta giderken kılıç acayip bir şey. Eğer o öyle bir denk gelirse hoplarken atın kalçasına <laughs> vurursa <laughs> daha da hızlanıyorsun falan. Yani çok eğleniyoruz.
İşin sonunda.
<laughs> Çok zor bir şey yani.
Şehver'in ölümünde çok iyi dövüştüm be. <laughs>
Benim için. Vazgeçilmezim. Çok eğlendiğim, vazgeçilmezim değil mi? Aklıma gelen yani eğlendiğim e, tuz sahnesi vardı. O sahnede çok eğlenmiştim. Tuz. Tuz sahnesinde.
Şey, fazla çorbaya fazla tuz.
Tuz, evet. O.
<laughs> Sen onu da araya...
Ayşe fazla tuz katmasın.
<laughs> Aa, büyük stalker. O soruyu sorana, sorana bile baktık.
Ha. <laughs>
<laughs>
Onu da bulduk.
Ben baktım tabii ki canım.
Baktı tabii ki, evet.
Gelmeden önce baktım zaten.
Hı hı. Ben nerede ne yapmış? Şöyle bir ilk önce Google.
Nerede ne yapmış?
Search.
Bir liste çıktı ki.
Sonra bir liste çıktı ki.
<laughs>
<laughs> Sonra Instagram.
Ben çok fazla bakmıyorum ama baktığım zaman gördüklerim de e, benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi Karaca ile alakalı e, onu şey yanıtlamak lazım. E, Karaca'ya e, izleyicinin büyük bir tepkisi var ve e, e, boyutları ne kadar aşsa da e, bu çok güzel bir şey. Daha yeni T R T Arşiv, neydi sizin şey Instagram sayfası? T R T Arşiv değil, değil mi? T R T Arşiv'de Haldun Dormen Erol Taş'la röportaj yapıyor. Duyanlar açsınlar, izlesinler. <laughs> Sizin sitenin de şeyi olsun, reklamı olsun. Adamcağız diyor ki ya eve gelen küfür telefonlarından, sokakta dayak yemekten diyor bıktım. Bugün diyor burada o kadar güzel bir rol oynuyorum ki kimse bana kötü bir şey söylemedi. Ee, oralardan buralara gelmiş bir e, toplumuz. Ee, ama e, o Erol Taş'ın işini ne kadar iyi yaptığını gösteriyor. Haldun Dormen de onu söylüyor. Aynı şekilde burada da Karaca'ya olan bütün nefreti ben e, Yıldızlı Pekiyi olarak Karaca adına okuyorum. E, çünkü e, dizi mantığı, yani daha doğrusu dramada çatışma gerekiyor.
Evet.
Adı Akça, Ak, adı Karaca. Zaten hani baş kuruluşu bu yani. Hani bu bunun için bu karakterler birbirleriyle çatışmak için varlar. Ve hani ne kadar kötü şey gelirse ben de o kadar iyi oynamış abi. Bravo diyorum.
O yorumlara bakıyorum. Ee, sayfada gelen, özel olarak D M'den yazan. Bakıyorum yani, bakmıyor değilim. Orada da stalk. Ee, ama üzülmüyorum. Ee, Sedat Hoca ile de bunu konuşmuştuk. Ee, tehditleri alıyor musun demişti. Küfürler alıyorum. <laughs> Kendime, aileme büyük büyük hakaret tabii.
Hadi o kadar ciddi misin?
Ya çok çok büyük şeyler yazıyorlar.
Ya işte onlar olmamalı yani.
Sınırı aşıyorlar dediğin evet bu, bu kısım. Ee, fazla Nasıl diyeyim, ben bunu yansıtıyor olmak güzel ama o kadar da küfür yemek güzel değil. Ama kötü yorum almam çok doğal. İyi bir şey zaten bekleyemiyorum. Ama şunu belirtiyorlar mesela. Demek ki güzel oynuyorsun. <laughs> Demek ki gerçekten kötüsün.
Allah seni kahretmesin ama demek ki iyisin.
Evet.
<laughs>
Güzel oluyor. Hoşuma gidiyor.